Herkese merhaba. Bugün size kerevizli tavuk yapacağım. Bu tarifin biraz hikayesi var diyebilirim. Şunu anlatacağım. Hala da kerevizi böyle sade bir şekilde yiyemiyorum. Çünkü bana kokusu ve tadı birazcık ağır geliyor. Kerevizi tek yiyebildiğim tarif bu. İlk bu yemeği eşimin ailesinde yemiştim. Aslında şöyle oldu. Yemeğe davetliydim onlara ve gittiğimde yemeklerden, nelerden hoşlandığımdan falan konuşuyorduk. Sağ olsunlar beni hep zaten davet ediyorlardı yemeklere. Yani o ilk günüm değildi ama ben de birazcık patavatsız bir insanım. Yani olabiliyorum bazen. Yani daha ana yemek gelmemişti. Yemeklerden konuşuyorduk. İşte neyi seversin, neyi sevmezsin gibi. Ve ben dedim ki ay ben bir şey yemem. O da kerevizdir. Hiç böyle kendimle bağdaştıramıyorum. Ama onun dışında her şeyi yerim. Yemek seçmem dedim. Ve <laughs> meğer yemekte kerevizli tavuk varmış. Tabii ben bunu bilmiyordum. Neyse, kimse bana bir şey söylemedi. Yani aslında çok büyük bir pot kırdım. Daha sonrasında kendimi çok kötü hissettim ama açıkçası ortamda bir değişiklik olmaya başlamıştı. İşte düşünceli gözler gibi. Hala kereviz olduğunu bilmiyorum. İşte servis için yardım etmeye gittim. Tabağa kondu falan. Eşimin babası seslendi. Ne yapacağız şimdi? Yemekte de kereviz vardı. Orada şeyi düşünmedim. Eyvah, ben kerevizi nasıl yiyeceğim şimdi, ayıp olur. Ya bunu düşünmedim. Sadece çok utandım. Yani çok özür dilerim. Ben aslında hani işte böyle gereksiz açıklamalara girdim falan. Dedim ki kendisi de çok, yani kayınvalidem aşırı güzel yemek yapan bir insan ve onun yaptığı yemeklere güvenirim. Dedim ki siz yaptıysanız eminim çok güzel olmuştur. Ve denemek istedim hakikaten. Çünkü çok da güzel kokuyordu. Yani kerevizin normalde ağır bir kokusu olur ya. Yani bana göre ağır ama bir başkasına göre ağır olmayabilir bu arada. O kokuyu hiç hissetmedim. Yani hissetseydim zaten benim birazcık koku almaçlarım hassas. Her türlü kokuyu alabiliyorum. Kereviz kokmuyordu sonuç olarak. Böyle ağır bir kokusu yoktu. Ve ben hakikaten denemek istedim ve güveniyordum. Birazcık tavuktan, birazcık da sebzesinden tabağıma koydum. Hani denemek için. Ve ilk çatalı ağzıma aldıktan sonra bayıldım. Hakikaten o kadar lezzetli. O tavuğun suyu tamamen kerevize geçmiş. Kerevizin o hani bana tuhaf gelen tadı veya kokusundan eser yoktu. Çok faydalı kereviz.
Bu şekilde tüketerek en azından faydasını alabiliyorum. Eğer siz de benim gibi kerevize karşı birazcık ön yargınız varsa bu tarif ile yeni yıla daha önceden alışık olmadığınız tatları deneyerek başlayabilirsiniz. Ayrıca yılbaşında bizim gibi minik bir aileyseniz, biz 2 kişiyiz. Bu tarifi 2 ile 4 kişi yiyebilir. Çünkü biz genelde yediğimizde ertesi güne artıyor. Dolayısıyla bizim gibi minik bir aileyseniz ve hindi sizin için çok büyük olacaksa bu tarifi yılbaşı sofranıza yer etmenizi tavsiye ediyorum. Hem sebze hem tavuk gerçekten muazzam. Yanında da pilav yapacağım. Şimdi tarife geçebiliriz. Ben hızlıca malzemeleri söyleyeyim. Bir tane organik tavuk, bir tane orta boy doğranmış soğan, yarım kereviz. Benim kerevizim büyük olduğu için yarısını yaptım. Sizin kereviziniz küçükse, şöyle bir şeyse siz bir tane kullanabilirsiniz. Şu boy doğradım. Ben kerevizi şu şekilde yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Burada kerevizler biraz büyük. Türkiye'dekiler daha küçük oluyor diye hatırlıyorum. O yüzden ben bu kerevizin yarısını kullanacağım. Bundan şöyle bir soyacakla gelip bu şekilde soyuyorum dışı. Bu kabukları atmıyorum. Kemik suyu yaparken veya tavuk suyu yaparken koyuyorum. Yani bunları şu anda dondurucuya atacağım. Ve ihtiyacım olduğunda hatta çorbalara da kullanabilirsiniz. Sebze yemeklerine, et yemeklerine. Mutfağımızdaki atık miktarını azaltmış oluyoruz. Doğaya katkıda bulunuyoruz ve lezzetli yemekler yapmış oluyoruz. Bunları bu şekilde bu yemek için bu şekilde doğrayabilirsiniz. Şu. Yemek kaşığı kadar tereyağı, 2 adet doğranmış, küp küp doğranmış domates, 2 adet yeşil sivri biber ve 4 adet sarımsak. Burada da tuz ve karabiber karışımı. Önce bir kağıt havluyla kurulayın. Şimdi bu tavuğu zaten bağlanmış olduğu için ben bunu yeniden bağlamayacağım. Ama sizin tavuğunuz böyle açık bir şekildeyse, bağladıysa bağlayın. Eğer bağlayamıyorsanız da şimdi göstereceğim yerlerini kürdanla birbirine tutturmanız yeterli. Şimdi tuzu ve karabiberi etrafında şöyle tavuğun yediriyorum.
Şimdi sarımsakları kanadının şöyle altına doğru şu şekilde tepiştirin. 2 adet sarımsağı. Eğer burada bağlı değilse tavuğunuz kürdanla, yani şuradan şuraya kürdanla geçirebilirsiniz. Benim bağlı olduğu için ben kürdan batırmayacağım. Yeniden kanatlarının altına tavuğun sarımsakları saklayın. Evet. Şimdi şu kalan tuz ve karabiberi bunun içine koyuyorum. Bunu dolaştırıyorum şöyle. Bunu da bu malzemeyi, yani bu domatesli biberli malzemeyi de tavuğun içine dolduracağız. Şu domatesin suyunu da döktüm. Şu şekilde açın ki dolsun aralara. Bu tavuğu bu şekilde fırınınızın en yüksek, yani maksimum ayarında fırına verin. Bir 20 dakika falan bu şekilde fırında kalacak. Bu üstünü birazcık kızartmak, çok değil. Bu sırada da kereviz ve soğanı yapacağız. Daha sonra da kereviz ve soğanı da buraya koyarak birlikte pişirmesini sağlayacağız. Evet, şimdi tereyağını erittim. Soğanı koyuyorum. Şimdi soğanım biraz pembeleşti. Kerevizi koyuyorum. Kerevizin üzerine bu arada doğradıktan sonra limon suyu sıktım. Yaklaşık yarım limon kadar. Ve bunları soteliyorum biraz. Şimdi birazcık tuz ve karabiber koyup, birazcık da su koyup kapağını kapatıp bir 5 dakika hafif pişireceğim. Tuzunu ve karabiberini çok koymayın çünkü tavuğa da koymuştuk zaten. Çok az. Bu noktada tavuk suyunuz varsa birazcık tavuk suyu ilave edebilirsiniz. Benim hazırda olmadığı için ben şu an normal su koyuyorum. Çok değil. Şöyle yarı beline kadar olacak. Çünkü tavuk da suyunu salacağı için çok sulu olsun istemiyoruz. Şimdi kapağını örtelim. Bir 5 dakika pişsin. Evet, şimdi tavuğu aldım. Etrafına da kerevizli harç koyacağız. Şimdi bu aşamada tavuğun şöyle bazı yerlerine bıçak batıralım. Çünkü kerevizin suyuyla pişecek. Bu sırada sular içine girebilsin ve tavuk kurumasın.
Şöyle gördüğünüz yerlere birkaç bıçak batırın. Kanadına da. Kereviz harç gördüğünüz gibi sadece bir 5 dakika pişti. Çok değil. Çünkü tavukla birlikte beraber uzun süre pişeceği için çok pişirmeyin lütfen. Şimdi kerevizi dikkatlice tavuğa döküyoruz. Şöyle yerleştirin. Şimdi burada yapacağımız şey, bunu şimdi fırına vereceğiz. Fakat arada bir bakacağız. Burası yani üstünün tamamen, yani tavuk tamamen pişene kadar, çünkü organik bir tavuk uzun sürede pişeceği için bir anda yanmasını istemiyoruz. Dolayısıyla üzerini kuru bırakmamalıyız. Bu aşamada da şimdi koyacağım fakat yani yarım saatte bir veya 20 dakikada bir gözünüz tavukta olsun. Suyundan kepçeli alıp üzerine ekleye ekleye tavuğu kurutmadan pişireceğiz. Şimdi bunu fırına veriyorum. Fırının ayarını maksimum ayardan 200 dereceye düşürüyorum. Size daha önce de söylediğim gibi arada bir kontrol edip üstü kızarmış mı bir bakın. Mesela yeniden kızarmış üstü. Kurumasın diye yeniden, hatta üzerindeki daha önceden koyduğum soğan ve kerevizi atıp yenilerini koyuyorum ki onlar da kızarsın. Suyundan koyup şöyle birazcık da karıştırıp geri koyuyoruz. Şimdi zerdeçallı, bademli, kuru kayısılı pilavın tarifine geçelim. Önce malzemeleri söyleyeyim. Şimdi bunun için şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı, bir avuç kadar şöyle bir avuç kadar kabuğu soyulmuş çiğ badem, 4 adet kurutulmuş kuru kayısı. Bunu da doğradım. Fakat benim daha açık renkli kuru kayısılarım olmadığı için, o turuncu renkli olanlar olmadığı için koyu renkli olanı kullanmak durumunda kaldım. Bunu da limonlu suda bir yarım saat beklettim. Rengini birazcık da olsa açabildim. Bu çok daha koyu kahverengi bir renkteydi. Çünkü pilavımın rengini karartmasını istemiyorum. Zerdeçal, bir fiske de tarçın koyacağız ama çok değil. 1,5 su bardağı kadar et suyu. Birazcık da sıcak su koyacağım. Benim et suyum çok yoğun ve yağlı olduğu için ben birazcık daha az koymayı tercih ediyorum. Ama sizin et suyunuz çok Yağlı ve yoğun bir et suyu değilse siz pilavınıza koyacağınız suyun hepsini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından bir su bardağı, yani benim su bardağım şu klasik Ikea'nın su bardaklarının full ölçüsü kadar bir su bardağı pirinç. Bunu da pilavı yapmadan 1-2 saat önceden tuzlu ve hafif sıcağa yakın ılık suda bekletiyorum. Bu şekilde. Önce tereyağını eritiyorum. Şimdi tereyağı eridi. Bademleri koyuyorum. Birazcık kavuracağım ama çok az. 1-2 dakika sadece. Şimdi birazcık bademlerin rengi hafif döndü. Ve tereyağı daha da yanmadan kayısıları ekliyorum. Kayısıları ekledim ve biraz çeviriyorum. Şimdi baharatını ekleyeceğim. Ardından da et suyunu. Bir çay kaşığı kadar, şöyle bir çay kaşığı kadar zerdeçal. Şöyle bir fiske, yani şu kadarcık, çok çok az. Şu şekilde tarçın ama çok az ki tadını bastırmasın. Şimdi et suyunu ekliyorum çok kavurmadan. Şimdi birazcık da sıcak su ama çok eklemiyorum. Çünkü pirinci koyduktan sonra suyunu ayarlayacağım. Tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karıştırıyorum. Pirinci koyuyorum. Pirinci bol suda yıkadım. Şöyle bir çeviriyorum. Evet, bunun suyu buna yetecek. Tam üstünü bir parmak geçecek kadar su var şu anda. Bu bunun için yeterli olacaktır. Çünkü daha önceden de ıslatmıştık. Şimdi kapatıyorum ve yüksek ateşte, orta ile yüksek arasında bir ateşte pişiriyorum. Şimdi bir 5 dakika oldu. Evet. Pilav suyunu çekti. Şimdi kapatıyorum bunu. Çünkü suyunu tamamen çekti. Ve bir şu şekilde Bir yarım saat dinlendiriyorum. Bu arada tavuk da pişti. Yaklaşık bir sanırım 8-9 defa kontrollü bir şekilde kurudukça gelip suyunu üzerine döktüm. Şimdi pilav dinlendi. Bir yarım yemek kaşığı kadar tereyağı eritip üzerine dökeceğim. Evet, yağ eridi. Şimdi pilavımın üzerine dökeceğim. Şöyle. Zerresini bırakmıyorum tereyağın. <laughs> Şimdi bir 5 dakika daha dinlensin. Ardından karıştıracağım. Şimdi bu tavuğu buraya alacağım. Tabağını değiştiriyorum çünkü yanmış görüntüden hoşlanmıyorum. Aldım. Şimdi süslemeye geçeceğim. Süslemeyi tabii ki kendinize göre de geliştirebilirsiniz. Pilavı da getireceğim şimdi. Pilavı da burada karıştıracağım. Daha doğrusu telleyeceğim. Bizim orada buna telleme deniyor. Gördüğünüz gibi pilav tel tel olmuş. Tane tane yani. Harika kokuyor ayrıca. Pilavınızı isterseniz yüksek cam bir sunum tabanda servis edebilirsiniz. Ben burada henüz kendi istediğime göre bulamadığım için onda servis edemeyeceğim. Ama siz o şekilde servis ederseniz daha şık durur. Kerevizli tavuk ve pilav hazır. Yemek için sabırsızlanıyorum. Hemen kısa tutup bir an önce yemek istiyorum. Şimdiden afiyet olsun diliyorum ve hepinize sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle geçirdiğiniz bir sene diliyorum. Afiyet olsun yeniden.